Ne yapıyorsun? Numaracı. Sen biraz numaracı çıktın ya. Ha? Ha? Biraz numaracı gördüm seni. Aa, vuramadın ki. Biraz geri git canım, o kadar yakından atılır mı kar topu? O kadar yakından atılır mı kar topu?
O kadar mı?
Biraz daha canım. Ha, olur hadi. Aha, gene vuramadın. Aa, dizimden vurdu beni İdil. Hadi girelim artık. Ya çok beceriksiz atıyorsun. Çok beceriksiz atıyorsun. Çok beceriksiz atıyorsun. Beceriksiz, beceriksiz.
Beceriksiz aldı.
Ha ne? Öyle mi, öyle mi kartopu oynanır?
Gene başladı. Gene başladı.
Gene başladı değil mi?
Bir puan. Bir puan.
Şuradan vurayım da çek bari. Dur. Bak. Hadi sen de al. Bak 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 bak. Nişan aldım sana.
İki puan.
Hop. Hadi sen de ama.
Üç puan.
Şu an. Boş.
Aşkım, o pantolonu değiştirelim artık, tamam mı?